Bize un kurabiyesi yapacak. Hemen geçelim mi tarife? Hemen geçelim.
Geçelim.
Bakalım.
Malzemelerimi kuruyorum. Önce bir yumurtamı kuruyorum içine, kabımın içine. Ve pudra şekerimi kuruyorum bir su bardağı. Ve birlikte biraz çırpacağım.
Bunları karıştırıyoruz.
Ve tahinimi kuruyorum içine. Sıvı yağları kuruyorum. İki bardak sıvı yağ verdim. Malzemelerini çoklattım ondan. Ve iki kaşık da yoğurdum var. Bir kaşık da tereyağı var. Ve bunları birlikte biraz çırpmam lazım. Benim un kurabiyem biraz değişiyor. Kendim ekledim malzemelerini. Ve unumu kuruyorum yavaş yavaş. Unun miktarını ne kadar kıvamına göre kuracağım. Yani ayarlamadım unun şeyini, ayarını. Ve kabartma tozu kuruyorum paket. Ve şekerli vanilyamı kuruyorum.
Ve elimle yoğuracağım böyle. Yavaş yavaş, şunu yavaş yavaş kurup ayarına göre, kıvamına göre tam aldık şimdi kıvamı. Bunu ayarlayamadım. Öyle toktum sadece ayar. Masama töküyorum aşağı, orada yoğuracağım. Biraz dağılıyorsa da yağ olduğu için. Tamamdır. Kıvamı bu kadar. Şimdi top top yapacağım tepsime.
Tepsimiz burada. Fırını yakayım mı? Fırını yaktık. Şimdi annem top top yapıyor onları.
Şimdi top top yap.
Un kurabiyesini.
Kakaoya batırdım kapağımı.
Evet, size hemen yakından gösteriyorum. Annem plastik kapaktan şekiller veriyor. Siz de deneyebilirsiniz. Kolay tarifler.
Kakaonun içine batırıp böyle iki tane de çizsaz yeter. Yeterli yani. İnşallah güzel olur.
Evet, çayımı aldım. Kurabiyelerin pişmesini bekliyorum şu anda.
Kurabiyeyle de yersiniz. O zaman çay demlendi.
Evet, siz de davetlisiniz arkadaşlar.
Buyurun gelin çay içelim, oturalım.
Evet, ben sürmeye devam ediyorum.
Kurabiyelerimi, yumurtalarını sürdüm. Şimdi fırına yolluyorum. Piştikten sonra görüşürüz.
Tekrar merhaba. Kurabiyelerimiz pişti, görüyorsunuz. Çok şahane kurabiye oldu.
Anlatmaya gerek yok. Kendi gözünüzle görüyor siz de ki.
Evet.
Ha, servis tabağımı alıyorum.
Servis tabağımızı alıyoruz. Ve çayla birlikte yiyoruz. İnşallah siz de yaparsınız. Ailenizle birlikte yersiniz.
İnşallah beğenirsiniz.
Yapması bizden, yemesi sizden.
Çok güzel görünüyor kurabiyelerim. İki tane gene koyayım, tamam olur.
Evet, görüyorsunuz. Herkese afiyet olsun.